Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta gerçekten çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün Fighting Legends'ın Halloween güncellemesinin part ikisini oynuyoruz. Biliyorsunuz ki yeni bir makine geldi. Bu makineden Game Pass'ler alabiliyorsunuz, pet takma alabiliyorsunuz, hoverboard alabiliyorsunuz, tag bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsini göstermeye çalışacağım. Ayrıca doksan tane Robux'lu egg açacağız arkadaşlar. üç pet de çatlattım. Bunu bile göstereceğim. Mythical ordumuzu kurmaya çalışacağız. Bir sürü işimiz var yani arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Biliyorsunuz ki Halloween güncellemesi ilk geldiğinde iki tane egg gelmişti ve ben ikinci egg'te kasılmıştım arkadaşlar. Önce kendime Legendary petlerden ordu kurdum. Sonra onları kristal yaptım. Sonra Mythical orduya geçtim arkadaşlar. Bunları e, çıkarttım ve bunları bile kristal yaptım. Hemen şöyle arkamdaki orduyu da göstereyim. Gördüğünüz gibi hepsi kristal ve gerçekten güçlü petler. Şöyle de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üç yüz yetmiş gücündeler. Sonrasında ikinci güncelleme geldi, yani part iki geldi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni yumurtamız var arkadaşlar. Yeni yumurtadan da bütün petleri çıkarttım, yani huge pet dahil hepsini çıkarttım arkadaşlar. Yeni Mythical ordumu kurmaya çalışıyorum. Henüz tamamlamadım ama tamamlayacağız. Yeni bir çark geldi biliyorsunuz ki ve bir buçuk saatte bir bedava döndürebiliyorsunuz. Bakalım şansımıza ne gelecek. O güzel elmas şu an gerçekten ihtiyacım olan bir şey. Ne kadar geldi bilmiyorum ama bir sekiz yüz dokuz yüz elmas geldi galiba arkadaşlar. İlk geldiğinde zor demiştiniz arkadaşlar. Şeker kasılmıyor demiştiniz. Şu anda çarpı beş kendi eventi var. Yani ne alıyorsanız çarpı beş kat fazlasını alacaksınız. O yüzden bir gün veya iki gün A F K ile bunları çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk geldiği zaman ben şu küçük olanları zaten fulllemiştim. Üstüne tag gelmiş mesela arkadaşlar. Bu tagı yine iki yüz milyar e, şekere alabiliyorsunuz. Ben de alacağım ve nasıl kullanıldığını göstereceğim. Artı bir pet takmayı üç trilyona alabiliyorsunuz. Biraz pahalı gelebilir ama bence bir iki günde halledilecektir arkadaşlar. Ben şu an yirmi iki tane mi takıyorum peki bakalım. Evet, yirmi iki tane pet takıyorum artık arkadaşlar. Güzel oldu benim için de. Başka ne var? Mesela ikili egg açma var. Bende zaten var mesela. Alınca ne oluyor bilmiyorum. Zaten vardı yani. Şimdi Auto Hatch zaten bende vardı. Bunu gene alınca gene de almış oluyorsunuz ama bir işe yaramıyor galiba. Hoverboard yok mesela. Hoverboard'u alacağım arkadaşlar. Hemen hoverboard kısmına geliyorum. Get, evet, direkt taktı zaten hoverboard'u görmüş olduğunuz gibi. Şu anda üç tane hoverboard'um oldu arkadaşlar. İlki zaten şeydi, e, Game Pass'te alınıyordu iki yüz elliye. Bu V I P hoverboard arkadaşlar. Bu da şu an event'teki hoverboard. Yine bedavaya hoverboard da alabiliyorsunuz. Yeni ekteki Legendary petlerin de güçlerini göstereyim arkadaşlar. Eski e, Legendary petlerin güçleri iki yüz kırk beş iken Yeni Legendary'in petlerin güçleri arkadaşlar iki yüz yetmiş beş. Yani otuz güç daha fazlalar. Şu an elimde eski Mythical Pet yok arkadaşlar ama galiba gücü yüz on olması lazım. Yeni Mythical Pet'lerin güçleri yüz yetmiş sekiz arkadaşlar. Bunları kristal yaptığımızda güçleri dört yüz kırk beş oluyor. Eski Mythical'larda zaten üç yüz yetmiş beşti. Arada bir yetmiş beş güç var. Bayağı iyi bence. Şimdi elimde yine bayağı bir Mythical Pet var arkadaşlar. Onları da bir hemen kristal yapalım sizinle ve ordumuzu tamamlamaya çalışalım. Bunları böyle tek tek koyabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda bir numara var. Numaraya basıp altılı altılı da bir kere tıklayarak direkt altılı olarak da makineye atabiliyorsunuz. İşiniz kolaylaşmış oluyor yani. Yaklaşık bir beş altı tane daha yapabilirim galiba arkadaşlar. Elimde çünkü bayağı bir Mythical vardı. Yaklaşık kırk tane falan çatlatmışım videodan önce. Şu an orduya bakıyorum arkadaşlar. yirmi iki tane pet takıyorum. bir, iki, üç ve dört tane eksiğim var arkadaşlar. Gerisi hepsi yeni mythic görmüş olduğunuz gibi. dört tanesi eski mythic. Bence bayağı iyi. Şu andaki pet power'ıma bakacak olursak arkadaşlar dokuz nokta kırk dokuz K. Klik başına dokuz nokta kırk dokuz K yükseltme geliyor. Ama benim huge pet'im var arkadaşlar. Şuradan huge pet'i de göstermek istiyorum. Hatta şöyle de ekran fotoğrafını da göstereyim arkadaşlar. Açılışını göremedim ama ekran fotoğrafını da çatlattığımı gördüm. Hatta bu da arkadaşlar Rami'nin Discord serverında yine huge pet çatlatanların ismi yazıyor arkadaşlar. Ben orada da çıkmışım. Oradaki görüntüyü de şu an size gösteriyorum. Şimdi şu petlerden birini çıkartacağım. Yerine huge pet takacağım arkadaşlar. Peki huge pet'in ne gibi bir özelliği var? Eskiden daha fazla bir özelliği vardı. Şu an düşürmüşler özelliklerini. Şu an yetmiş beş tane çıkmış arkadaşlar. Ee, Mega yüzde elli multi diyor. Yani Mega yüzde elli multi demek taktığınız tüm petlerin gücünü yüzde elli arttırıyor anlamına geliyor. Sadece kendi gücünü değil arkadaşlar. Şimdi bunu takıyorum. Total power'ım yani pet power'ım arkadaşlar, vuruş gücüm yani on üç nokta altmış sekiz K'ya çıktı. dokuz K'lardan on üç K'lara çıktı. İşte Huge Pet'in gerçekten ne kadar önemli olduğunu göstermek istedim sizlere. Bayağı da güzel bir Huge Pet çatlattık gerçekten de. Bakın tek başına Huge taktığınızda arkadaşlar herhangi bir güç olmadığı için yanınızda gücü sıfır olarak gözüküyor. Bilginiz olsun. Ve Huge Pet'im de arkamda abi, çok tatlı ya. Gerçekten bunu çatlattığıma baya baya mutlu oldum, sevindim. Bir gece A F K bıraktım. Sabaha karşı çatlatmışım arkadaşlar, bilginiz olsun. Ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Şu an bende partner yazıyor. Buradan Pumpkin'i seçebilirsiniz. Hani Pumpkin tagını takmak istiyorsanız Pumpkin'i seçebilirsiniz. Veya leaderboardlarda varsanız bunlardan yine birini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Boss kesmeden hala iki yüz dokuz var arkadaşlar elimizde ama time'ım yetmemiş. <laughs> Time'ım bitti arkadaşlar. Biraz daha A F K kalarak aslında yüze falan tamamlayabiliriz ama gerek yok. Şimdi ben e, açmaya çalışacağım. doksan iki tane egimiz var ve doksan iki tane egi şimdi açacağım abi ya. İnşallah bir tane üç çıkartırım şu videoda. Kaçlı kaçlı açalım? sekizli sekizli açacağım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Hadi be oğlum be. Hadi be. Hadi oğlum. Abi yapma bunu. <laughs> Ne geldi? Yok ya. En kötüleri geldi arkadaşlar galiba, değil mi? Evet, sıfır nokta birlik bile çıkmadı yani. sıfır sıfır biri geçtim. sıfır birlik bile çıkmadı şu an. Neyse, açmaya devam ediyorum sekizli sekizli. Hadi oğlum. Hadi be. Hadi be. Gel artık. Yok ya. Oğlum bu büyük gözükünce bir an var ya huge mu acaba falan diyorum ama değil yani. Yok, gene gelmedi. Tamam, devam ediyoruz. Devam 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 devam. Ne geliyor? Hop. Ya yine mi ya? Yine mi ya? Bari şu sıfır birlik çıksa arkadaşlar, yani o da önemli ya. Yani değerli bir şeye benziyor. En azından çıkartırsak ileride güzel elmaslara satardık ya. Abi açmayın daha iyi <laughs> bence. Ekleri satsak daha iyiydi ya şu an. Kaç tane kaldı bilmiyorum ama daha var ya. Daha bayağı var arkadaşlar. Açalım bakalım. Daha bayağı var çünkü. Evet, cacık geldi arkadaşlar. <laughs> Abi bari sıfır birlik çıksın ya. Oğlum o kadar şans falan, e, peslerimiz falan var. Boostlarımız var. En azından bir tane sıfır birlik gelsen ona da razıyım şu an yani. En azından <laughs> videoda onu çıkarsam ona da razıyım ama yok arkadaşlar, gelmiyor ya. Harbiden gelmiyor. Bu ekleri bayağı bir zor yapmış Rami abimiz. Envanterden de bir kontrol ettim arkadaşlar. Hepsi gördüğünüz gibi penguen ve horse gelmiş. Yani maalesef sıfır nokta birliği bile çıkartamamışız. Yani huge'ü geçtim, diğerini bile çıkartamadık maalesef. Bunların indekse geçmesi için tabii ki, yani zaten normal indekse geçtiler ama bir de kristal indeksine geçmesi için birer tane de kristal yapacağım arkadaşlar. Bir tane penguenin kristalini yapalım. Bir tane de horse abinin kristalini yapalım arkadaşlar ki bunlar indekse gelsin. Belki ileride lazım olur. Şu an benim indeksime bakıyorum. yüz on dört petten yetmiş altı tanesini keşfetmişim. Mesela şu an Exclusive Penguin ve Exclusive Horse'lar da buna dahil oldular arkadaşlar. Şu an bir şey vermiyor indeks ama belki ileride bir şeyler verir diye ben şimdiden indeksleri de toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Fighting Legend oyunu bence günden güne güzelleşiyor arkadaşlar. Yakında trade gelip yeni dünya da gelirse büyük YouTuber'lar da oynamaya başladı. Oyun güzelleşir ve yükselebilir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.